Merhabalar dostlarım. Işığı kaçırmama duasıyla başladığım bir videoyla beraberiz. Saatlerimiz şu anda 5.30'u gösteriyor ve benim bu videoyu en geç 7'ye kadar çekip bitirmem lazım. Işığı kaçırmamak için, yoksa gölgeye doğru, griye doğru bir hal alacak video. Neyse, bugün beraber Loreal tek marka makyaj yapacağız arkadaşlar. <laughs> Neden bu markayı bu kadar ertelediğim inanın bilmiyorum. Çok pişmanım. Keşke kış aylarında çekmiş olsaydım bu videoyu. Çünkü işte bu dolar kuru ıvır zıvır muhabbetlerinden dolayı artık Loreal markasının her çeşitteki ürünü inanılmaz pahalı. Yani bir göz kalemini bile 100 liraya falan gördüm geçenlerde. Gerçekten söyleyecek bir şey bulamadığımız dönemlerden bir tanesindeyiz. Yani her videomda bu zamlar nereye kadar böyle gidecek, nereye kadar böyle gidecek diye ağlarken buluyorum kendimi ama gidişat da pek parlak görünmüyor. Tam bu dönemde de L'Oreal'in ürünleriyle alakalı sizlere bir video çekmediğimi fark ettim. Aslında planlarım arasındaymış. Geçenlerde bitirdiğim böyle planlama yaptığım bir defter var. Evet arkadaşlar, ben hala planlama yapmak için defter kullanıyorum. Hala eski kafalıyım. Böyle renkli renkli defterler alıp onlar üzerinde işte tarihlere göre neler yapacağımı falan planlıyorum. O biten planlama defterimi karıştırırken birden Loreal tek marka makyaj videosunu planladığımı ama çekmediğimi fark ettim. Loreal videosu çekiyorum diye milyon tane açıklama yaptım size. Neyse, burası da çok sıcak. Sıcaktan şu anda bayılacak gibiyim. Ama bugün çok fazla işimi hallettim. Sabah misafirimiz vardı kahvaltıya. Onlarla ilgilendim öğlen saatlerine kadar. Sonra tırnak yaptırmaya gittim. Eve geldim, yemek yaptım, yemek yedim. İşte bir takım evde dağınıklıklar vardı. Onları toparladım falan. Video çekmek 5'e kaldı. İşte kameranın şarjı da şu anda bitmek üzere olarak görünüyor. Ama olsun. Olsun, bir şekilde halledeceğiz. Yüzümü tonikle temizledim. Sabah işte böyle serumlu merumlu ıvır zıvırlı bir cilt bakımı yapmıştım. O yüzden tekrardan bir cilt bakım adımına geçmiyorum. Direkt güneş kremi uygulayacağım. Saat akşam 5 olsa da arkadaşlar hava çok yakıcı ve güneş çok rahatsız edici. O yüzden güneş kremini hava kararına kadar sürmeye, tazelemeye devam ediyorum. Ya ben öyle güneş kremine bağlı biri değilim aslında. Hani yalan da çok söylemek istemiyorum. Ben böyle hatırladıkça tazeleyenlerdenim. Öyle 2 saatte bir işte sürekli elinde güneş kremiyle gezen birisi değilim. Hani özenin diye söylemiyorum. Sadece kendimi ifade etmeye çalışıyorum arkadaşlar sizlere. İki parmak kuralına göre de uyguladığım günler oluyor. Bazen hızlıca bugün yaptığım gibi acelem olduğundan hemen şipşak uyguladığım günlerde oluyor. Bende sabit bir düzen yok yani bu tarz konularda. Cilt bakımında da öyle mesela. Bir hafta boyunca her gün işte istisnasız cilt bakımı yaparım. Bir hafta sadece yüzümü yıkar yatarım. Mesela hiç belli olmuyor benim günüme göre. Terazi burcu olduğum için birazcık sağım solum belli değil. Boşluklarda da soğuk kahvemi yudumlayayım. Evet, sıra geldi. Fondötene mi makyaj bazına mı? Fondötenle makyaj bazını karıştırsak mı yoksa ayrı ayrı mı sürsek?
Bence karıştıralım. L'Oreal'in bu Glow serisini kullanacağım. İnanılmaz güzel bir ürün. Harika. Bayılıyorum. İyi ki aldığım dediğim ürünlerden. Fakat artık yok. Maalesef öyle üzücü bir durum var. Ama buna muadil olabilecek mutlaka bir ürün geliştirir L'Oreal. Vardır da belki, benim haberim yoktur. Fondöten olarak da bu Plumping Tinted Serumunu kullanacağız. Tabii bu tam olarak bir fondöten değil de işte ben fondöten diyorum. Bu aslında bir renkli serum. Kışın çok kullanamadım ben bunu. Çünkü birazcık böyle bana rengi sarı kalıyor. Glow Cherry ile şu an serumu karıştırıyorum. Yine bununla yüzümüze sürelim. Tam rengim ya. Çok iyi. Tabii bronzluğum birazcık aktı arkadaşlar. Ya bu akmış haliyle şu anda tam rengim, tam boynumla aynı renkte. Bu arada tekrardan bir denize gideceğim arkadaşlar ben. Gökhanların ailesinin Kandıra'da evleri var. Vlogumda bahsetmiştim. Denize de yakın bir yer. Orada bu sene tekrar bir denize girmek istiyorum. Tekrar bir güneşlenmek istiyorum. Çünkü biraz soyuldum. Vücudum, özellikle kollarım fazlasıyla soyuldu. Biraz böyle lekeli lekeli bir görüntü oldu. Hiç sevmem o görüntüyü ben. Bazı yıllarda olur. Bu yıl da öyle yanmışım. O yüzden bir gideceğim. Böyle tekrar bir güneşlenip tamamen yanacağım. Şu Glow Cherry'nin güzelliğine bakın ya. Aynı anda da terliyorum ha. Yüzüm şu an nemli aslında. Fondöten olduğundan çok daha kötü görünecek bu terleme olayı yüzünden. O yüzden yazın çok fazla böyle fondöten kullanılamıyor ya. Nemli bitişli, ışıltılı, tam yazlık fondöten falan diye. Ama hani o kadar terliyorsunuz ki çok nemli bitişli fondöten mesela aşırı yağlı görünebiliyor yani. Öyle bir risk taşıyoruz bence yazın nemli bitişli fondötenler kullandığımızda. Bu ürünü ben farklı farklı fondötenlerle de kullandım. Bayılıyorum. Bu ürünü her şekilde sevdim. Yani küçücük bir mercimek tanesi alın, bütün <laughs> yüzünüze yayın. Sadece güzel bir renk eşitliği sağlıyor. Üzerinden böyle ikinci kat geçtiğinizde de güzel. Azdan ortaya kapatıcılığı olan bir fondötene dönüşüyor bence. Bu benim düşüncem bu arada. Yani bu fondöteni beğenmeyen birileri var ama ben beğeniyorum. Kaşımı bir sabitleyeyim de ben şu düşüklük bir ortadan kalksın. Elimde L'Oreal'in bir kaş ürünü olmadığı için Essence'ın bu ürününü kullanacağım arkadaşlar. Aynen şöyle derli toplu duralım. Göz altlarımızı hemen bir kapatalım. L'Oreal'in Infallible More Than Concealer'ını kullanacağım. Bendeki rengi 330 Pecan. Bu tam benim rengim. Kışın böyle cildimle hemen hemen aynı renk oluyor. Böyle yazın da göz altıma birazcık aydınlık veriyor arkadaşlar. O yüzden sevdiğim renklerinden. Ben bundan bir tane bitirmiştim. Bunu yeni aldım sayılır. Etiketinde şöyle bir şey görüyorum ben bu ürünün. 6 ay diyor kapağı açtıktan sonra. Yani bu ürünü 6 ayda bitirebilen birisi varsa gelsin, onu ellerinden öpeceğim. Çünkü şu kadarcık bir noktası, bakın şu nokta bütün göz altını kapatmaya yetiyor. Şimdi göreceksiniz. Aranızda mutlaka kullananlar olmuştur ama şu anda fiyatları birazcık ağlattığı için bizleri almayanlarınız daha uygun fiyatlı alternatiflere yöneleniniz de vardır. Mantıklı insanlar olduğumuz için hepimiz. Ben de zaten aylar önce almıştım. Tekrardan alır mıyım bilmiyorum.
Bakın hemen kapattı, gördünüz mü? Bir damlası. Yani bir damlasının bu kadar etkisi varken bu ürünün 6 aylık bir süreye sahip olması üzüyor beni. Ha, fondöten olarak kullanırsanız biter. Hem fondöten hem kapatıcı kullanan kesimdeyseniz 6 ayda bitirmenizin çok bir imkanı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu arada Loreal markasına ait elimde bir pudra olmadığı için kendi pudramı kullanacağım. Ya bunlar da benim kendi ürünlerim. Farklı markanın bir pudrasını kullanacağım demek istedim. Bunun için tabii ki Lact'ın Fixing Powder'ını kullanıyoruz. Aylardır seviyorum, artık aşındı. Çünkü bu makyaj pudra istiyor. Normalde kullanmayabilirdik. Akşamda dışarı çıkma ihtimalimiz var. Tam olarak netleşmedi ama çıkabiliriz. O yüzden birazcık daha böyle kalıcı bir makyaj yapmakta fayda var. Pudra da çok güzel. Bebeğim, çok seviyorum. Yüzümüzü hemen bir boyutlandıralım. Bunun için de L'Oreal'in Cherry on the Cake isimli bende hem allık hem de bronzer ürününün yer aldığı bir ürün var. <laughs> Ne kadar güzel anlattım değil mi? Ürünün yer aldığı bir ürün. Bu şu allık, şu da bronzer rengi arkadaşlar. Bunu böyle karıştırıp falan da kullanabiliyorsunuz ki ben şu an bu ikisini karıştırıp kullanacağım. Allık patlatmak yerine daha da bronzlaşsak fena olmaz diye düşünüyorum. Bayağı pigmentli bu arada, dikkatli uygulamak lazım. Çok güzel değil mi? Yani ikisinin karışımı da çok güzel ki ben bu ürünü genelde karıştırarak kullanıyorum. Yani ne yalan söyleyeyim ama tabii daha küçük bir fırçayla tek tek de uygulayabilirsiniz. Çok güzel ya, tam böyle yazlıktan yeni gelmiş gibi oldu ama benim saçım başım berbat durumda ya. Aa, çok kötü görünüyorum. Yeni de duş aldım ya, saçlarım o yüzden birazcık elektrikli, dağınık duruyorum. Neyse artık bu videoya başladık, sonunu getireceğiz, yapacak bir şey yok. Göz makyajında daha önce denemediğim bir ürün kullanacağız arkadaşlar. Bu L'Oreal'in Rouge Royal isimli far paleti var bende. Bayağıdır var. Bu videoya saklıyordum açıkçası kullanmak için. İçerisinde çok tatlı, çok güzel renkler var. Ben bugün kıyafetime de uygun olması için şu yeşili ve şu bronz renkleri kullanmayı planlıyorum. Paletin içerisinde sadece bir tane mat renk var. Şu renk arkadaşlar. Onunla bir geçiş oluşturacağım. Eğer bu renk olmasaydı Cherry on the Cake paletinde yer alan bronz rengi kullanacaktım. Kendi aynası da var. İçerisindeki renkler de çok kullanışlı. Böyle seyahate falan da götürmeye uygun renkler bence. Ay ne güzel esti. Eğer aranızda isteyen olursa bu far paletini daha detaylı incelediğim bir video çekebilirim. Şimdi birçok üründen bahsedeceğimiz için far paletinin üzerinde pek durmuyorum. Yalnız geçiş rengi çok iyiymiş. Şu yeşil rengi şöyle dış köşelere oturtacağım V şeklinde. Aa, bu renk de çok güzel ama birazcık bu döküldü. Göz kapaklarımın şuralarındaki buruşuklukla buralarındaki buruşukluk eşit olmadığı için arkadaşlar, göz makyajı yaparken her zaman şu gözümdeki makyaj çok daha başarısız oluyor buna göre. Göz içlerime şu rengi uygulayacağım. Bu çok güzel bir bakır rengine benziyor. Çok Güzel. Bayıldım. Neden fısıldayarak konuşuyorum bilmiyorum. Çok güzel arkadaşlar. Bayıldım. Gerçekten bu kadar güzel bir renk beklemiyordum. Sizi bir yaklaştıracağım. Çok güzel bakın. Böyle birazcık karıştıralım. Göz içlerimi aydınlatmak için de şuradaki su yeşili mi gri yansımaları olan rengi kullanacağım. Şöyle gri gri. Su yeşili falan yok. Direkt gri yansımaları olan bir renk. Yalnız bam diye parlatıyorlar arkadaşlar. Fırçayı değdirdiğim anda parladım şu an. Oha! Çok iyi. Alt kirpik diplerimden de şu renkle geçeceğim. Biliyorsunuz ben alt kirpik diplerimden ışıltılı renkleri geçmeyi çok seviyorum. Eğer sizin de gözleriniz küçükse, çekikse falan bu yöntemi uygulayın. Koreliler de çok yapıyor bunu. Koreliler böyle ışıltılıdan çok ıslak yapıyorlar ve çok daha büyük görünüyor gözleri. Tabii onların gözlerini büyütmeye birazcık ihtiyaçları var. Benim sanki ihtiyacım varmış gibi yapıyorum ama seviyorum ya, daha bakımlı gösteriyor bence. Neyse, uzatmayalım çok fazla ve maskaraya geçelim. Maskara olarak da L'Oreal'in bu teleskopik maskarasını kullanacağım. Bunu zaten sevmeyen yok. Benim tek sevmediğim özelliği birazcık ağırlık yapıyor kirpiklerimde. Birazcık değil, hatta bayağı bir ağırlık yapıyor. Yani akşama doğru maskaram olduğunu hissediyorum. Bunun dışında hem hacim vermesi hem uzatması falan çok başarılı. Fiyatı da fena değil. Yani L'Oreal'in diğer ürünlerine bakacak olursanız eğer bu maskarası bayağı bir uygun fiyatlı. Ruj olarak da Signature Matte diye bir serisi var. Eğer yanlış telaffuz etmiyorsam öyleydi. Bendeki numarası I Amazed 130 numara. Kadife gibi bir mat ruj arkadaşlar. Performansına inanamayacaksınız. Sürümü çok kolay. Fırça yapısı bir kere çok başarılı. Şöyle yassı oluşu böyle direkt dudağınıza oturuyor ve güzelce uygulamanızı sağlıyor. İncecik. Ucunun böyle ince olması sebebiyle, yani sivri olması sebebiyle de çok güzel çerçeveleyebiliyorsunuz. Yani benim gibi dudak çerçeveleme özürlüyseniz bu ruj tam size göre olacak. Harika değil mi ya? Çok güzel. Evet arkadaşlar, benim makyajım bu şekildeydi. Şimdi sizi bir uzaklaştırayım, elimi yüzümü düzelteyim, hemen geliyorum. Videonun finalinin kısa süreli olacağını düşünerek arkadaşlar saçlarımı açtım. Umarım lafı çok fazla uzatıp burada erimem. Bu makyaj bazından, bu fondötenden birçok videomda bahsettiğim için bunları atlıyorum arkadaşlar. Zaten bahsettiğim videoları da i butonuna koyacağım. Detayları merak edenler oradan bakabilirler. Şimdi diğer ürünler hakkında konuşalım. Öncelikli olarak bu bence L'Oreal'den alınabilecek en mantıklı allık ve bronzer ikilisidir. Tek tek ürünlere dünya kadar para vermektense bu ürünü alıp ikisini birden aradan çıkartabilirsiniz. Toz ürünler senelerce gittiği için bence illa ürünüm L'Oreal'den olsun diyorsanız bu ikili ürünü alın, uzun süre kullanırsınız. Bu far paletine bayıldım ama çok daha detaylı inceleyeceğim. Bir far paleti 3 makyaj ya da 4 makyaj konseptinde inceleyebilirim. Uçuk makyajlar çıkmaz ama güzel bir inceleme videosu çıkar bu paletten. Hala da satışta olduğu için mutlaka bahsedeceğim. Bu ruj benim bebeğim.
Instagram'da da denemiştim. Çok beğendiğimi söylemiştim. Daha önce hiçbir videomda denemedim. O yüzden bu videoda göstermek istedim. Bayılıyorum. Yapısı su gibi, kuruduğunda kadife gibi kuruyor. Dudaklarınızı hiçbir şekilde kurutmuyor. Kağıt gibi durmuyor yani. Bayağı başarılı rujlarından. Yani L'Oreal'in bence en başarılı mat ruju serisi bu olabilir. Çünkü ben bu Les Macaron serisini pek beğenmiyorum. Biraz dudak içlerinde birikme yapıp böyle kalın kalın duruyor. Ama bu kesinlikle öyle değil. Çok seviyorum. Çok güzel. Bu L'Oreal'in Infallible More Than Concealer'ını da daha önce çok övdüm zaten. Bu da başarılı. Bir tane kapatıcım olsun istiyorum. Başka da bir şeye ihtiyacım yok. Ben fondöten falan kullanmıyorum diyorsanız Infallible More Than Concealer tam size göre bebek gibi bir ürün olacaktır. Bu maskara da zaten benim en sevdiklerim arasında. Tek sıkıntısı birazcık ağırlık yapıyor olması arkadaşlar. Evet. Bir nefeste bitirdiğimiz bir videonun daha sonuna geldik. Dışarı çıkacağım için biraz acele de ettim aslında. Acelemi de fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Bir de kameranın şarjı bitmesin diye de kendimi paraladığım doğru. Neyse dostlarım, sizleri çok ama çok seviyorum. Videomdan ayrılmadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.